Ya bu yukarıdaki kolonlara bakıyordum da demirler az değil mi?
Ben ne yapayım abi, ne veriyorlarsa onu kullanayım ben.
Ya olur mu öyle şey? Rüstem Usta, incecik demirlerle kolon mu örülür?
Ya öyle de tam bak Mehmet, beni iyi dinle beni. Bak kardeş. Abi bu teli görüyor musun? Bak. Bak ben bu telden var ya, bu demirlerin olduğu yere bu teli kullanırım. Yemin ederim sana abi kalıbı çakarlar, betona dökerler. Kalıbı da söktüm mü kolun. Ha burada bir tane Allah'ın kulu da sesini çıkarmaz. Ben ne yapayım abi, ne yapayım ben?
Sonra da ilk depremde binlerce kişi ölür, öyle mi?
Abicim şimdi bak. Demire zam geliyorsa demir de bu kadar eksik oluyor. Tamam da ya şimdi kardeş senin derdin ne ya? Sen işine bak, gücüne bak sen. Dün bir bugün iki. Nedir senin derdin? Git işine bak sen. Git bak işine kardeş.
Zaten her şeye zam geldi Rüstem Usta. Ama bu ülkede bir insan hayatı çok ucuz kaldı.
Abi
Ama bunun vebali çok büyük olur. Ben buna müsaade etmem. Ya öyle kolonlarla şey mi örülür Rüstem Usta? Demirlerle. Yapma kurban olayım. Yarın öbür gün bu binalar çöker. Çöker insanların başına. Hiç mi vicdanın sızlamıyor senin be?